FET saç ekimi, kişinin kendi yağ dokusundan elde edilen kök hücrelerin FUE yöntemiyle birlikte kullanıldığı yenilikçi bir saç ekim tekniğidir. Bu yöntem, ekim yapılan bölgenin kan dolaşımını ve yara iyileşmesini hızlandırarak ekilen saç köklerinin tutunma oranını artırır. FET saç ekimi 3 temel aşamadan oluşur. 1. Liposuction. Karın bölgesinden küçük bir miktar yağ liposuction yöntemiyle alınır. 2. Kök hücre enjeksiyonu. Alınan yağ kök hücrelerinden ayrıştırılarak saç ekimi yapılacak bölgeye enjekte edilir. 3. FUE saç ekimi. Zenginleştirilmiş saç derisine FUE yöntemiyle saç kökleri ekilir. Kök hücrelerin desteğiyle saç ekimi sırasında oluşan mikro yaralar çok daha hızlı iyileşir. Kan dolaşımının artması sayesinde ekilen saç kökleri daha güçlü bir şekilde tutunur. Kök hücre enjeksiyonu, zayıflamış saçları kalınlaştırarak dökülmeyi en aza indirir. Hem yeni ekilen saçlarınız kalıcı hale gelir, hem de mevcut saçlarınız yıllarca daha sağlıklı ve güçlü kalır.